Merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Eylül iki bin yirmi üç öyle bir rüya gördüm ki gerçek gibiydi, sanki yaşamış gibi. Önce iki katlı binada ailecek oturuyoruz. Evimiz dağlık bölgede bir yer, tarla, arsa gibi bir yerde bir anda sel geldi. Biz hemen evin çatısına çıktık, sonra sular çekildi. Kamyonetlerle bizlere erzak yardımı getirdiler. Kutular içinde kuru pasta benzeri hamur içleri vardı, ekmek, su gibi. Yukarıdan bir füze geldi bizim evin ilerisine ve aileme yere yatmalarını söyledim. O kadar gerçek ki o füzenin düştüğünde rüzgarı bile hissettim. Obüs müydü yoksa uçak mıydı tam kestiremedim. Deniz toplarına benzer bir top düştü evimizin üstüne. Aileme kaçmasını söyledim ve kaçtık, sağa sola ayrıldık. Ondan sonra üstümüzden uçaklar geçti, evimizin üstüne füze, bomba tarzı bir şeyler attılar, sonrası uyandım. Evet, rüyam bu kadar. Bu rüyalarımı yorumlarda yorumlar mısınız? Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.